Çok az erkeğin bilmediğini itiraf etmeye cesaret ettiği bir şeyi keşfetmek üzeresin. Ve bu cehalet senin gibi binlerce erkeğin ilişkilerine, zamanına ve duygusal enerjisine mal oldu bile. Herhangi bir kadının romantik geçmişini ortaya çıkaran görünmez işaretleri tespit edebilen ayarlı, dahili bir radara sahip olduğunu hayal et. Dikkat et, çünkü bu ultra nadir bir şey. Çoğu erkek, aletsiz arkeologlar gibi elleriyle kazı yapmaya çalışırcasına körlemesine ilerler. Bir şeylerin yolunda gitmediğini bağıran o sezgiyi hiç hissettin mi? Ama tam olarak ne olduğunu belirleyemedin mi? Bugün bu sona eriyor. Dinle dostum. Hayal bile edemeyeceğin duygusal yükler taşıyan kadınlara enerji yatırmaya devam ediyorsun. Ve bu kimsenin geçmişini yargılamakla ilgili değil. Bu zamanını ve kalbini nereye yatıracağını bilinçli bir şekilde seçme hakkına sahip olmanla ilgili. Bu işaretleri görmezden geldiğinde ne olduğunu biliyor musun? Bir gün uyanırsın ve aylarını, belki de yıllarını bataklık bir zeminde sağlam bir şey inşa etmeye çalışarak geçirdiğini fark edersin. İlişkinin dinamiği dengesizleşir. Sürekli peşinden koştuğunu, sürekli bir şeyler kanıtlamaya çalıştığını, sürekli güvensiz olduğunu hissedersin. Ve en kötüsü kendini suçlarsın. Sorunun yeterince iyi olmaman olduğunu düşünürsün. Daha çok çabalaman gerektiğini. Belki de farklı olsan işlerin yolunda gideceğini. Ama hayır, kardeşim. Sorun, kuralları bilmeden bir oyuna girmen. Bu dinamikleri deşifre etmek için 10 yıldan fazla zaman harcadım. Binlerce erkeğin her zaman gözlerinin önünde olanı görmesine yardımcı oldum. Ve şimdi paylaşacağım şey neredeyse hiç kimsenin fark etmediği, ancak ustalaştığında her şeyi değiştiren türden bir bilgi. Benim Passo adını verdiğim bir yöntem var. Bu, seni profesyonel bir ilişki arkeoloğuna dönüştüren basit bir çerçeve. Paternleri gözlemlemeyi, iletişimi analiz etmeyi, yaşam tarzı sinyallerini belirlemeyi, senin sezgine güvenmeyi ve eylem opsiyonlarını seçmeyi öğreneceksin. Ama buna dalmadan önce, bir kadının çok sayıda partneri olduğunda bunu ortaya çıkaran 5 ana işareti sana göstermem gerekiyor. Ve unutma, burada yargılamak için değiliz. Akıllı seçimler yapman için buradayız. Birinci işaret. Erkekler hakkında genel olarak konuşma şekli. Genelleme yaptığında dikkat et. Tüm erkekler aynıdır veya siz erkekler hep böyle yaparsınız gibi cümleler durup dururken ortaya çıkmaz. Bunlar tekrarlanan deneyimlerden, çoklu yakın etkileşimler aracılığıyla gözlemlenen paternlerden gelir. Az partneri olan bir kadın belirli deneyimlerden bahsetme eğilimindedir. Eski sevgilim bunu yapardı, o adam şöyleydi. Çok deneyimi olanlar ise zihinsel kategoriler oluşturmaya başlar. Erkek tipleri, erkek davranış paternleri. Bu, hayatı boyunca şarap tadına bakmış biriyle sadece 3 şişe içmiş biri arasındaki fark gibidir. Sommelier notaları, bölgeleri, rekolteleri belirler. Acemi ise sadece beğenip beğenmediğini bilir. O, erkek kişilikleri için rafine bir damak zevki geliştirmiştir. Ve dahası var.
İlişkiler hakkındaki sohbetlerde nasıl gezindiğini gözlemle. Her zaman hazır bir hikayesi var mı? Her durum için bir örneği. Bu ille de kötü bir şey değil ama çok şey anlatır. Sana mantıklı geliyor mu? İkinci işaret. Erken fiziksel rahatlık seviyesi. Cinsel yakınlıktan bahsetmiyorum. Dokunmada, kişisel alanda, fiziksel yakınlıkta o doğal rahatlıktan bahsediyorum. Çoklu deneyimleri olan bir kadın, erkeklerle akıcı bir vücut dili geliştirmiştir. Gülerken koluna nerede dokunacağını tam olarak bilir. Vücudunu sana doğru eğmek için mükemmel zamanlamayı bilir. Gerekenden yarım saniye daha uzun süren bakış sanatına hakimdir. Araştırmalar vücudumuzun tekrarlanan etkileşimlerin kas hafızasını sakladığını gösteriyor. Araba kullanmak gibi. Başlangıçta her hareketi düşünürsün. Yıllar sonra ise otomatikleşir. Vücudu tekrar yoluyla baştan çıkarma dansını öğrenmiştir. Ayrıca gerginliğin yokluğuna da dikkat et. İlk öpücüğün o karıncalanması artık hissetmiyor. Yeni birinin yanında olmanın verdiği o endişe çoktan kaybolmuş. Bu ilginç bir asimetri yaratır. Sen kelebekler uçuştuğunu hissederken onun için bu sadece başka bir salı günü olabilir. Bu kötülük değil, bu doğal duyarsızlaşma. Farkı hissedebiliyor musun? Üçüncü işaret. Duygusal ifşaların hızı. Kapsamlı romantik geçmişi olan bir kadın, duygusal yakınlık sürecini hızlandırmayı öğrenmiştir. Stratejik kırılganlığın hızlı bağlantı kurduğunu bilir. Bu yüzden travmalarını, korkularını ve hayallerini ilk sohbetlerde hemen paylaşır. Derinlik gibi görünür ama çoğu zaman tekniktir. Erkeklerin kendilerini özel hissettiklerinde, onun kendilerine değerli bir şey emanet ettiğini düşündüklerinde aşık olduklarını keşfetti. Bu yüzden bu hissi yaratmak için hazırda bir samimi hikaye repertuarı vardır. İfşaların prova edilmiş gibi görünüp görünmediğini gözlemle. Duygunun gerçek mi yoksa performans amaçlı mı olduğunu. Aynı hikayeyi farklı insanlara aynı tonlamayla anlatıp anlatmadığını. Yalan söylediğini söylemiyorum. Gerçeğini bir araç olarak kullanmayı öğrendiğini söylüyorum. Ve bu pratikten, tekrardan bu taktiklere olumlu yanıt veren çok sayıda partnerle olan deneyimden gelir. İnce bir detay ama ne aradığını bildiğinde apaçık ortadadır. Bunun her şeyi nasıl değiştirdiğini anlıyor musun? Dördüncü işaret, erkek ilgisiyle olan ilişkisi. Çok sayıda partneri olan bir kadın onaylanmayla karmaşık bir ilişki geliştirmiştir. Bir yandan bağımsız görünebilir, onaya ihtiyaç duymaz. Diğer yandan ise çekicilik gücünü sürekli teyit etme ihtiyacı olabilir. Dikkatlerin odağı olmadığında nasıl tepki verdiğini gözlemle. Rahatsız mı oluyor? Yeniden ilgi odağı olmanın yollarını mı arıyor? Ya da tam tersine yapmacık bir şekilde ilgisiz mi görünüyor? Sanki kayıtsızlık rolü yapıyormuş gibi. Her iki uç noktada aynı şeyi ortaya koyar. Cinsel piyasada yıllarca gezinmek, derinlemesine kök salmış davranış paternleri yaratmıştır. Sosyal medyada takipçileri kupa gibi toplayabilir. Eski sevgililerini uydu gibi yörüngesinde tutabilir. Garsonla, barmenle, arkadaşınla gerçek bir ilgiden değil, Alışkanlıktan dolayı ince bir şekilde flört edebilir. Buna emekli avcı sendromu diyorum. Aç olmasa bile hala hedef almaktan zevk alır. İçgüdü yıllarca pratikle eğitilmiştir ve kolayca kapanmaz. Paterni görmeye başlıyor musun? Beşinci işaret. Duygusal matematik tutmuyor. Bu en ince ve en çok şey anlatan işarettir. Eğer 25 yaşındaysa ve bir düzine ciddi ilişkiden bahsediyorsa hesapla bakalım. 15 yaşında mı çıkmaya başladı? Bu 10 yıl eder. 10 yılda 12 ciddi ilişki mi? Ya ilişkiler o kadar ciddi değildi, ya paralel yaşandı ya da onun ciddi ilişki kavramı seninkinden çok farklı. Birbirine uymayan hikayelere dikkat et. 3 farklı erkekle mi yaşadı ama hiç uzun süreli bir ilişkisi olmadı? 5 farklı şehirde romantik restoranları yakından tanıyor ama az seyahat ettiğini mi söylüyor? Onu yalan söylerken yakalamakla ilgili değil. Kendine anlattığı hikayenin matematiksel gerçekliğe uymayabileceğini fark etmekle ilgili. Ve bu genellikle gerçek sayı rahat olamayacak kadar yüksek olduğunda gerçekleşir. Beynimiz öz imajımızı korumak için hikayeleri yeniden yazma konusunda uzmandır. Eğer 30 partneri olduysa ama bu onun mevcut değerleriyle çelişiyorsa, zihni gerçekten sadece 10 olduğunu düşünebilir. Bu mantık sana uyuyor mu? Şimdi ne düşündüğünü biliyorum. Bu maço bir yaklaşım değil mi? İnsanların geçmişini kabul etmemiz gerekmez mi? Sana açık konuşmama izin ver. Kimseyi ahlaki olarak yargılamakla ilgili değil. Bu, kendi değerlerin ve hedeflerinle uyumlu kararlar almak için bilgiye sahip olmanla ilgili. Eğer ciddi ve geleneksel bir şey inşa etmek istiyorsan, benzer değerlere sahip birini seçme hakkına sahipsin. Bir iş için ortak seçmek gibi. Onun profesyonel geçmişini araştırırsın, değil mi? İlişkilerde neden farklı olsun ki? Mesele hiçbir zaman onun iyi ya da kötü bir insan olması değildi. Mesele uyumlulukla ilgili. Zaman ve duygu yatırdıktan sonra temel uyumsuzlukları keşfetmek yerine, gözlerin açık bir şekilde ilişkiye başlamanla ilgili. Bazı erkekler deneyimli kadınlarla tamamen rahat hissederler. Diğerleri hissetmez. İkisi de haklıdır. Hata, seçim yapmak için bilince sahip olmamaktır. Ve burada daha önce bahsettiğim passo çerçevesinin gücü devreye giriyor. Onun davranış paternlerini gözlemlediğinde paranoyak olmuyorsun, stratejik oluyorsun. İletişimi analiz ettiğinde bilinçaltı mesajları deşifre ediyorsun. Yaşam tarzındaki sinyalleri belirlediğinde ortamı okuyorsun. Sezgin, o görmezden gelmeyi öğrendiğin iç sesin mi, bilinçli zihninin işlemediği şeyleri algılar. Ona güven ve sonra tüm bu bilgilerle eylem opsiyonlarını bilinçli bir şekilde seçersin. Devam etmeye karar verebilirsin.
Geri çekilmeye karar verebilirsin. Yavaş ilerlemeye karar verebilirsin. Önemli olan kararın sana ait olması, gerçek bilgilere dayanması, yanılsamalara değil. İlişki arkeoloğu kavramını hatırla. İnşa etmeyi düşündüğün zemini anlamak için dikkatlice, katman katman kazıyorsun. Bazı zeminler kaleler için mükemmeldir. Diğerleri ise sadece geçici kamplar için. Pek az kişinin uyguladığı şeyi biliyor musun? İnanmak istediğimiz şeyle çelişse bile gerçeği kabul etme cesareti. İşaretleri görmezden gelmek, tutkuya, kimyaya, fantaziye kapılmak daha kolaydır. Ama zeki erkekler, olağanüstü hayatlar inşa eden erkekler, konfor yerine netliği seçerler. Tatlı bir yalana sert bir gerçeği tercih ederler. Ve neredeyse hiç kimsenin fark etmediği başka bir yön daha var. Kapsamlı cinsel geçmiş sadece geçmişle ilgili değildir. Beklentileri, karşılaştırmaları ve gelecekteki dinamikleri şekillendirir. Çok deneyimi olan bir kadının zihinsel bir veri tabanı geniştir. Her öpücüğün onlarca başkasıyla karşılaştırılacak. Her romantik jestin, önceki jestlerin bir kataloğuna göre ölçülecek. Bu, onun için özel olamayacağın anlamına gelmez. Özel olmanın yolunun farklı ve genellikle daha zorlayıcı olduğu anlamına gelir. Ortak hileleri zaten gördü. Yaratıcı lafları zaten duydu. Özel restoranları zaten denedi. Onu etkilemek için sadece benzersiz görünmekle kalmayıp gerçekten benzersiz olman gerekiyor. Ve birçok erkek için tehlike burada yatıyor. Geçmişin hayaletleriyle görünmez bir rekabete girerler. Tanımadıkları erkeklerden daha iyi olmaya çalışırlar. Ne olduğunu bile bilmedikleri beklentileri aşmaya çalışırken tükenirler. Bunun ağırlığını anlıyor musun? Öte yandan daha az deneyimli bir kadın basit jestlere hayran kalabilir. Başkaları için sıradan olacak deneyimlere derinden değer verebilir. İlişkinin inşası sürekli karşılaştırmaların ağırlığı olmadan bakir bir zeminde gerçekleşir. Bir seçeneğin diğerinden daha iyi olduğunu söylemiyorum. Farklı kuralları olan farklı oyunlar olduğunu söylüyorum. Ve hangi oyunu oynadığını bilmen gerekiyor. Deneyimli kadınları fethetme zorluğunda başarılı olan erkekler vardır. Rekabeti, kendini aşma ihtiyacını, zor moddaki oyunu severler. Diğerleri ise sıfırdan bir şeyler inşa etmenin basitliğini ve saflığını tercih ederler. Öğrenci olmak yerine öğretmen olmayı tercih ederler. Etkilemek yerine liderlik etmeyi tercih ederler. Yine doğru ya da yanlış diye bir şey yoktur. Senin için işe yarayan vardır. Ama sana yıllar boyunca gözlemlediğim rahatsız edici bir patternden bahsedeyim. Birçok erkek tüm bu işaretleri korkudan görmezden gelir. Güvensiz görünme korkusu, yargılanma korkusu, fırsatı kaçırma korkusu. Böylece sezgilerini yutarlar, endişelerini sustururlar. Aslında korkak oldukları halde modern ve açık fikirli olduklarına kendilerini inandırırlar.
Ve bunun nereye götürdüğünü biliyor musun? Kırgınlık, acılık, erkeğin sürekli güvensiz olduğu, sürekli kendini sorguladığı, sürekli değerini kanıtlamaya çalıştığı ilişkiler. Böyle yaşamak yorucudur, özgüvenin için yıkıcıdır. Çift dinamiği için zehirlidir. Pek az kişinin kabul ettiği gerçek şudur ki, geçmiş cinsel uyumluluk önemlidir. Bir sayının diğerinden ahlaki olarak üstün olmasından değil. Aksine belirli psikolojik dinamikler yarattığı için. Az deneyimli bir erkek, çok deneyimli bir kadınla kendini yetersiz hissedebilir. Az deneyimli bir kadın, çok deneyimli bir erkekle kendini güvensiz hissedebilir. Denge önemlidir. Değerlerin benzerliği önemlidir. Beklentilerin uyumu önemlidir. Ve bu dengeyi arama hakkına tamamen sahipsin. Kimsenin sana tercihlerin olmasının yanlış olduğunu düşündürmesine izin verme. Sosyal baskının seni rahat ettirmeyen şeyleri kabul etmeye zorlamasına izin verme. Huzurunu politik doğruculuk sunağında kurban etme. Günümüzde gerçekten ultra nadir olan şeyi biliyor musun? Ne istediklerine dair netliğe sahip ve tam olarak onu arama cesareti olan erkekler. Paternlere sahip oldukları için özür dilemeyen erkekler. Karşılarına çıkanı kabul etmek yerine seçen erkekler. Bu erkeklerden biri ol. Paylaştığım işaretleri silah olarak değil, araç olarak kullan. Yargılamak için değil, anlamak için kullan. Acımasızca ayrımcılık yapmak için değil, bilinçli bir şekilde seçmek için kullan. Ve en önemlisi, sana hizmet etmeyen durumlardan kendini korumak için kullan. Çünkü günün sonunda bu seninle ilgili. Mutluluğunla ilgili, geleceğinle ilgili, seni tüketen değil, güçlendiren ilişkiler inşa etmekle ilgili. Yanlış ilişkide geçirdiğin her dakika, doğru ilişkiden çalınmış bir dakikadır. Uyumsuz kişiye yatırılan her enerji, ideal kişini bulmak için eksik olan enerjidir. Zaman geri gelmez dostum, fırsatlar geçer, yıllar uçar gider. Talepkar görünmekten korktukları için ılık ilişkilerde sıkışıp kalmış kaç erkek tanıyorsun? Seçim yapamayacaklarını düşündükleri için hak ettiklerinden daha azına razı olan kaç kişi var? Sen de onlardan biri olma. Şimdi erkeklerin %99'unun sahip olmadığı bir araç setine sahipsin. Onların göremediğini görebilirsin. Onların anlamadığını anlayabilirsin. Onlar sadece kabul ederken sen seçebilirsin. Herkes karanlıkta tökezlerken gece görüşüne sahip olmak gibi. Bu gücü akıllıca kullan. Sorumlulukla kullan. Ama en önemlisi kullan. Bu bilgiyi teori olarak saklama. Uygula, gözlemle, öğren, ayarla. Her etkileşim dahili radarını keskinleştirmen için bir fırsattır. Ve başta kullandığım o arkeolog metaforunu hatırlıyor musun? Artık araçlara sahipsin, haritaya sahipsin. Seninle paylaştığım binlerce önceki kazının deneyimine sahipsin. Onun geçmişinin zemini artık geçilmez bir gizem değil. Cerrahi hassasiyetle kazı yapabilirsin. Önemli eserleri belirleyebilirsin. Önemsiz detaylarda kaybolmadan hikayeyi anlayabilirsin. Ve bu anlayışla geleceğini inşa etmek istediğin zemin burası mı? Karar verebilirsin. Bazı zeminler derin temeller için mükemmeldir.
Diğerleri ise geçici yapılar için daha iyi kullanılır. Kötü zemin yoktur. Sadece inşa etmek istediğin şeye uygun olmayan zemin vardır. Bugün kazandığın netlik nadirdir. Çok az erkek bu bilinç seviyesine ulaşır. Çoğu karanlıkta kalmaya devam eder, ilişkiden ilişkiye tökezler, aynı hataları tekrarlar. Artık onlardan biri değilsin. Bilgiye sahipsin, araçlara sahipsin, bilinçli seçim yapma gücüne sahipsin. Şimdi unutmadan, eğer bu içerik fark etmediğin gerçeklere gözlerini açtıysa hemen şimdi bunu yap. Videoyu beğen, kanala abone ol, zili aç. Çünkü bugün paylaştığım sadece yüzey. Seni bekleyen çok daha fazla stratejik bilgi var. İlişkiler oyununda ustalaşmak için çok daha fazla araç var. Körlemesine ilerlemeye devam eden %99'dan biri olma. Gören, anlayan ve seçen %1 ol. Romantik geleceğin bugün aldığın kararlara bağlı. Ve bugün doğru kararları almak için her zamankinden daha hazırsın. Unutma, artık bir ilişki arkeoloğusun. Kazmak, anlamak ve sağlam zemin üzerine inşa etmek için araçlara sahipsin. Bu gücü kullan, geleceğini dönüştür. Ve bir daha asla hazırlıksız yakalanma. Oyun değişti. Kurallar açık. Ve sen başka bir seviyede oynamaya hazırsın.